Balıkçı ile Karısı. Bir zamanlar büyük bir gölün kıyısında ufacık bir kulübede bir balıkçıyla karısı yaşardı. Kulübelerinin etrafı ağaçlarla çevriliydi. Bahçeleri rengarenk çiçeklerle donanmıştı. Balıkçı oltalarını özenle hazırlayıp göl kenarına gidiyordu. Her gün sabahın erken saatlerinde gölde balık avlıyor, daha sonra avladığı balıkların bir kısmını evine götürüyordu. Geri kalanları ise kasabaya götürüp satıyordu. Bir gün oltasına büyülü bir pisi balığı takıldı. Balık, balıkçıya kendisinin bir prens olduğunu ve serbest bırakmasını söyledi. Balıkçı, balığı suya geri bıraktı. Balıkçı eve döndüğünde karısı, balığın ona bir prens olduğunu söylediğinde bir dilekte bulunmadığı için kızdı. Karısı, "Bu barakada oturmak istemiyorum, küçük bir ev isteyebilirdin," dedi. Balıkçı tekrar göle gidip balıktan küçük bir ev istedi. Balık dileğini yerine getirdi. Balıkçı eve döndüğünde karısını yeni evlerinin önünde gördü. Bir süre sonra karısı küçük evin yeterli olmadığını düşündü. Bu kez balıktan büyük bir şato istemeye karar verdi. Balıkçı istemese de göle gidip balıktan şato istedi. Balık dileği yerine getirdi. Balıkçı eve döndüğünde karısını yeni şatolarının bahçesinde gördü. Karısı şatodan da memnun kalmadı ve kraliçe olmak istedi. Balıkçı, balığın yanına gidip karısının kraliçe olmak istediğini söyledi. Balık dileği yerine getirdi ve eve döndüğünde karısının kraliçe olduğunu gördü. Karısı bu kez imparator olmak istedi. Balıkçı yine balığın yanına gidip dilekte bulundu. Balık karısını imparator yaptı. Balıkçı eve döndüğünde karısının imparator olduğunu gördü. Karısı son olarak yere göğe hükmetmek istedi. Balıkçı bu isteği istemeye çekinse de balığın yanına gitti. Balık bu kez karısının çok ileri gittiğini ve artık eski barakalarına dönmeleri gerektiğini söyledi. Balıkçı eve döndüğünde karısını eski barakalarında buldu. Artık ikisi de eski, sade hayatlarına dönmüşlerdi ve hala o barakada yaşıyorlardı. Sonuç olarak bu masal, isteklerin sonunun gelmeyeceğini ve her zaman daha fazlasını istemenin doğru olmadığını öğretir. Masal, balıkçının ve karısının maceralarını anlatırken bizlere önemli dersler verir.